Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım. Bana gönderilen resimde arasına sinek kanadından daha yapılmıştı. Kenarlarında 3 tane pırpır vardı. Ben burada sadece sinek kanadı olarak çalıştım. Dilerseniz daha da çalışabilirsiniz veya farklı sinek kanadı değil de farklı dağ modelleri de çalışabilirsiniz. Şimdi hemen arasındaki modeli uygulamaya başlayalım. Arasında 7 tane zürafa bırakıyorum. 2, 4, 6, 7, 8. zürafaya batıyorum. Dilerseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Hemen buraya düğümü attım. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak önce buraya yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte bir yuva yaptım. Şimdi yuvanın içine batarak buradan geri dönüyorum. Buraya pırpır yaparak başlıyorum. Bu büyüklükte 1, 2, 3, 4. Toplamda ben buraya 14 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Diğer pırpırları da aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. 14 tane pırpır yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamın ters yüzünü çeviriyorum. Hemen en son yaptığım pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki pırpıra batarak üzerine zürafa yapmaya başlıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın üzerine batarak zürafa yapıyorum. Pırpırlarınızın boyunu ne kadar eşit yaparsanız, zürafalarınızı ne kadar eşit tutarsanız modeliniz o kadar muntazam olur arkadaşlar. Sırasıyla zürafa yapmaya devam ediyorum. Bizim burada 14 tane pırpırımız vardı. Üzerine 13 tane zürafa yapıyoruz. Sondaki pırpıra da battım. Bu şekilde üzerine 13 tane zürafa yapmış oldum. Oyamı tekrar çevirdim. Şimdi hemen baştaki zürafaya batarak buraya zürafa yapıp dönüyorum. Çünkü zürafa sayımın eksilmesini istemiyorum. Bunun için de buradan zürafa yaparak geri döndüm. Hemen zürafa yapmaya devam ediyorum.
Ütü istemeyen bir model arkadaşlar. Zaten yaparken kalıp gibi duruyor. Hiç bozulmuyor. Yeter ki pırpırlarınızı ve zürafalarınızın büyüklüklerini eşit yapın arkadaşlar. Düğümlerini de zaten iyice sıkınca kendiliğinden şekil alıyor. Hiç ütüye bile gerek kalmıyor. İkinci sırayı da yine aynı şekilde yaparak tamamladım. Tekrar arka yüzünü çevirdim. Tekrar bir sıra daha yapacağım buraya. Baştaki zürafaya batarak buraya zürafa yapıp geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Bu şekilde üçüncü sırayı da yaparak tamamlayacağım. Üçüncü sırayı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Oyamın düz yüzünü tekrar çevirdim. Şimdi son sırayı yapacağız. Hemen ilk zürafaya batıp içine bir düğüm atıyorum, bir geçiş yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıp <clears throat> buradan aşağıya iniyorum.
Bir sonraki zürafaya batarak bir geçiş yapıyorum. Arasında çok fazla bir boşluk bırakmıyorum. Sadece küçük bir geçiş oluyor. İyice dip dibe de yapmıyorum, birbiri üzerine gelmesin diye, kasmasın diye. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Bir sonraki zürafaya batarak geçişimi yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Üzerindeki sinek kanatlarının da eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde her bir zürafanın üzerine sinek kanadı yapacağım. 13 tane zürafamız var. Üzerine 13 tane sinek kanadı yapıp tamamlayacağım. Üzerindeki sinek kanatlarını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ara kısmını da yaparak modelimizi tamamlayalım. Arasında bu tarafta 7 tane zürafa bırakmıştım. Yine bu tarafında da 7 tane zürafa bırakıyorum. 2, 4, 6, 7, 8. zürafaya batıyorum. Hemen buraya düğüm atarak başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Zürafanın içine batarak buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Birazcık daha küçük yapacağım bunu. Evet, bu büyüklükte.
Pırpırın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. Birazcık daha küçülteceğim. Evet. İki tane zürafa yapıyorum buraya. 1 ve 2. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak buradan aşağıya iniyorum. Aynı işlemleri tekrarlayacağım arkadaşlar. Ben burada 7 tane sinek kanadı koydum. Dilerseniz 9 veya 11 şeklinde arasına mesafesini kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 9 tane yapılırsa normal olacağını düşünüyorum. Tabii bu da sizin isteğinize kalmış. Şimdi ben geri kalan sinek kanatlarını da yapıp tamamlayacağım. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.